Evet, şimdi sıra sil sayfasına geldi. Sil sayfasında yapacağımız şey Delete Record tıklamak. Delete Record daha basit bir şey. Öncelikle primary key var mı ona bakılıyor. Primary key değerine bakılıyor. Primary, primary key ile herhangi bir işimiz yok. Bağlantımız verinin sileceği tablo seçiliyor. Verinin silineceği tablo seçildikten sonra primary key kolonuna bakıyoruz. Primary key kolonumuz kategori I D. Bu U R L parametresinden kategori I D olarak geliyor. Veri tabanı oluştururken tablo isimleri, parametre isimleri birbirleriyle uyumlu olduğu zaman ve anlaşılır olduğu zaman bu şekilde yazmak zorunda kalmadan kolaylıkla anlayabiliyorsunuz. Silme işlemi bittikten sonra da indeks sayfasına gidiliyor. OK diyorum. Şu anda sil sayfam hazır. Sil sayfam görünmeyecek. Sadece aracılık yapacak. Kategoriler sayfasına bir gelelim. İndeks sayfasına geldiğimiz zaman buraya kategori kategori ekle yapalım. Bunu seçiyorum ve point ile linklendiriyorum. Şimdi bakarsak ekle diyoruz. Evet, kategori ekleyerek başlayalım. Dreamweaver bizim için kodlamadan neler yaptı bir bakalım. Öncelikle kategori ekliyoruz. Kategorimizin ismi test kategorisi. Kategorinin resmi test nokta J P G. Kategori ekle dediğim anda gördüğünüz gibi listeye kategori test kategorisi eklendi. Parenti sıfır. Düzenle diyorum. Test, test kategorisi ikiye çeviriyorum. Burayı da test ikiye çeviriyorum. Bakarsak burası test kategorisi ikiye, resimde test ikiye dönüştürüldü. Sil dediğim zaman Dreamweaver bize soruyor, sileyim mi? Tamam diyoruz ve siliniyor. Evet, şu anda dört tane sayfa tipini tamamlamış olduk. Kategori ekliyoruz. İndekse gidip bakıyoruz. İndeksten düzenleye gidiyoruz. Düzenleden düzenleme yapıyoruz. Tekrar indekse geliyoruz. İstersek de sil sayfası aracılığı ile siliyoruz. Evet, bu işlemi diğer tablolarımızda da yaptı, yapacağız. Tablo işlemleri bittikten sonra da üyelik sistemi yapıp bu sayfaları üyelikle birleştireceğiz. Evet, bu bölümün de sonuna geldik.